Dostlar, herkese selamlar. Daha öncesinden Instagram uygulamasının erişilebilirliğini kaybettiğini söylemiştik. Yapılan güncellemeler sonucunda Reels kısmı düzelmişti ama gönderi kısmı hala düzelmedi maalesef ki. Bunun için size tekrardan bir ipucu maniyetinde bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi Instagram'a girdiğimizde
Sosyal ağ klasörü. 8 uygulama. Facebook. 2 yeni Instagram. 7 yeni öğe.
şimdi Instagram'a girdim.
Instagram. Keşfet. Tab. Oluş. Reels. Oluş.
Bakın.
Sekme. Bir gönder.
Tıkladım. Gördüğünüz gibi
1. Konum izleme.
hiçbir şekilde biz buraya ulaşamıyoruz.
Rahatsız etme. Görüntü. Ekran kaydı. Instagram.
Şimdi Instagram'dan çıkıyorum.
Et. Kapat. Ana ekran. Uygulama değiş. WhatsApp. T. Messenger. Easy Messenger. Instagram. 7 yeni.
Tekrar giriyorum.
Engelsiz hesap merkez.
Şimdi
Beğen düğme.
parmağımla oluş sekmesini bulmaya çalışıyorum.
Oluş.
Bakın.
Sekme. Oluş. Sekme. Bir oluş.
Gördüğünüz gibi parmağımı ezberledim.
Sekme. Bir gönderi. Reels videosu hikaye ve daha fazlasını oluşturmak için çift dokun. Tab. 3 eğik çizgi 5. Oluş.
Neredeymiş?
Sekme.
Ana ekranın tuşunun biraz üstlerine doğruymuş.
Oluş. Sekme. Bir gönderi.
Siz VoiceOver'la bunu
Reels videosu hikaye ve daha fazlasını oluşturmak için çift dokun. Tab. 3 eğik çizgi 5.
yapabilirsiniz. VoiceOver'la. Şimdi VoiceOver'ı kapatıyorum arkadaşlar.
VoiceOver kapalı.
Şimdi tıklıyorum. VoiceOver tekrar açıyorum.
VoiceOver açık. Instagram. İptal. Yeni gönderi. Başlık.
Gördüğünüz gibi eskisi gibi buraya ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.